Evet.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün Karaburun'da ne koyuydu? Koy olarak Mimoza koyundayız. Ayşe Hanım'la Kuytu Kafe'deyiz. Kuytu Kafe'nin sahibi. Ayşe Hanım'a ben denize girdim. Yosunlar vardı. Onları sordum ama onlar yosun değilmiş. Biz tabii insanlar hemen girdiğimizde ön yargılı oluyoruz. Yosunların arasında işte deniz kestanesi olur mu bilmem ne falan fıstık. Mekan çok güzel, harika. Neden dedik orada onlar var. Orasını tabii ki Ayşe Hanım bana anlattı ama bir de size anlatsın. Merhaba diyebilirsiniz.
Merhaba, hoş geldiniz diyelim ilk önce. Şimdi bizim bunlar buranın doğal ortamı. Posidonia diye geçiyor bilimsel adı. Denizin çok temiz olduğunu gösteriyor. Oksijen kaynağı, karada nasıl ağaçlar olduğu gibi o da denizin doğal ürünü. Bunların olmadığı yer kirlilik işareti, öyle söyleyelim. Bir de balıkların yumurtlama alanı. Aynı zamanda doğal, bunlar koruma altında hepsi. Suyun çok temiz olduğunu gösteriyor. Tabii bizler hani ilk önce bir ay var diye böyle bir korkuyoruz, tepki veriyoruz ama aslında onlar da doğal ortam.
Su çok temiz ama evet. Yani.
Ama ön yargılı biz insanlar yaklaşıyoruz.
Evet, korkuyoruz.
Bu şekilde anlattığınız için çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
İnsanları da bilgilendirmiş oldunuz bu konuda.
Evet, bir de şey düşünüyorlar Ayşe Hanım, deniz kestanesi olduğunu falan düşünenler oluyor.
Ya işte o yani nasıl diyeyim, onlar da bir canlı. Hani doğada nasıl gördüğünüz gibi karıncalar, arılar, başka türlü böcekler olduğu gibi onlar da doğal ortamda yaşayan hayvanlar. Onlar da balıklar gibi geziniyor. Hani tabii bilmediğimiz deniz su dünyası farklı bir dünya.
Tabii.
Hani onlar da doğal ortamlarında beslenmeleri için kayalıklarda geziniyorlar. Hatta onlar şöyle söyleyeyim, kayalardaki yosunlarla besleniyor.
Besleniyorlar, evet.
Hani temizlik bir nevi de temizlik yapıyorlar. Mesela aslında karadikenler de denizin temiz olduğunu gösteriyor. Yani aslında canlıların olduğu tüm yer denizin temiz olduğunu gösteren işaretler.
Yani. Deniz ayakkabısı olmadan Karaburun'a gelmeyin. <laughs> Deniz ayakkabısıyla girmeniz gerekiyor.
Evet. Evet.
Zaten onların olduğu yerler sığ değil. Derin. Sadece görüyorsunuz. Gördüğünüz için ürküyorsunuz. O yüzden de deniz ayakkabısıyla gelip taşların üzerinden yürüdüğünüzde belli bir kısım sonra zaten kum var denizin içinde. Daha sonrasında yine yosun oluyor. Sonrasında tekrar kum oluyor. Ama bu yüzülerek aşılabilecek bir yer. Bizi aydınlattığınız için teşekkür ederiz.
Ay, teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Kuytu Kafe. Herkesi bekliyoruz.
Buyurun gelin.
Buranın videosunu da çektim. <laughs> Oldu oldu.
Ay, heyecanlandım mı?
Çok güzel oldu. Harikasın.
Ay, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Yok.
Ha, tamam. Sen arada olmayan
Çok artistiz ya.
Merhabalar. Bugün Karaburun'da Badembükü koyundayız. Burası bakir bir koy. Kimse yok. Yani iki tane karavan var. Onlar da belki de duyup geldiler, bilmiyorum. Ben bile İzmirliyim. İlk defa geldim. Çünkü şöyle söyleyeyim size. Mordoğan'dan burası bir saat. Ve yolları da çok güzel değil açıkçası. Biz karavancılar için. Çünkü 3,5-4 tondan aşağı karavanlarımız değil. Güzel bir yer. Şurada iki tane karavan var. Onları gösterelim. İleride bizim oturduğumuz kafe var. Oranın videosunu da ben zaten birleştireceğim, atacağım. Orayı da göreceksiniz. Çok güzel bir yer. Tavsiye ederim. Issız, sakin.
Evet arkadaşlar, burası da Badembükü.
Gece tabii elektrik yok. Onu da söylemek isterim.
Mordoğan'da.
Görüşmek üzere.
Şurasına bakar. Evet arkadaşlar, burası da Badembükü. Mordoğan'da. Şurasına bakar mısınız ya? Bir tane karavan var sadece. Ta şurada. Ben buraya yani şu